Mevlam ver aşkını bana, hayranın olayım senin. Mevlam ver aşkını bana, hayranın olayım senin. Bülbül gibi gülşeninde nalanın olayım senin. Bülbül gibi gülşeninde nalanın olayım senin. Yandır beni, yandır beni, aşk meyinden kandır beni. Yandır beni, yandır beni, aşk meyinden kandır beni. Sarhoş edip döndür beni, mestanın olayım senin. Sarhoş edip döndür beni, mestanın olayım senin. Al bende benlik kalmasın, kimseler halim bilmesin. Al bende benlik kalmasın, kimseler halim bilmesin. Namu nişanım olmasın, pinhanın olayım senin. Namu nişanım olmasın, pinhanın olayım senin. Gönül kuşun sana uçar, aşk meyinden bade içer. Gönül kuşun sana uçar, aşk meyinden bade içer. Bu tacı hırkadan geçer, üryanın olayım senin. Bu tacı hırkadan geçer, üryanın olayım senin. Yar eyle beni yarına, koma bugünü yarına. Yar eyle beni yarına, koma bugünü yarına. Yak beni aşkın narına, pervanın olayım senin. Yak beni aşkın narına, pervanın olayım senin. Ben kulunum, çoktur suçum, ayırma yolundan yücem.
Ben kulunum, çoktur suçum, ayırma yolundan yücem. Gerek gündüz gerek gecem, minhanın olayım senin. Gerek gündüz gerek gecem, minhanın olayım senin. Yandır beni, yandır beni, aşk meyinden kandır beni. Yandır beni, yandır beni, aşk meyinden kandır beni. Sarhoş edip döndür beni, mestanın olayım senin. Sarhoş edip döndür beni, mestanın olayım senin.